Merhaba selamlar dostlar, bu haftaki yeni videomdasınız. Uygun fiyatıyla ve vermiş olduğu performansla dikkat çeken Rampage'in 7.1 Specter modelli oyuncu kulaklığını bugün inceleyeceğiz. Uygun fiyatlı dedik, peki ne kadar uygun fiyatlı? Şu an Akakçe üzerinden fiyatına baktığımız zaman Specter modelinin 699 TL yani 700 TL'lik bir fiyatı olduğunu görüyoruz. Diyebilirsiniz ki işte 700 TL'nin altında 7.1 oyuncu kulaklığı yok mu? Evet, farklı markalarda satılan 7.1 oyuncu kulaklıklarını görebiliyoruz. Ama o kulakların işte verdiği performans nasıl? Orada bir soru işareti var. Tabii ki vermiş olduğu ses kasma performansının yanında bir de malzeme kalitesi önemli, ergonomik yapısı önemli. Bu birkaç etmenle birlikte ses kasma performansında iyi olması gerekiyor. Specter modelini ben 2 haftadır falan kullanıyorum arkadaşlar. Instagram'dan zaten paylaşımını yapmıştım. Bu arada sizler beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız Oyuncu Karargahı Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. 2 haftalık oyun performansı hakkında videonun sonunda zaten genel değerlendirmeyi yapacağım ama video içerisinde de bir tane Valorant maçı atacağız. Orada da hep birlikte ses kasma performansını birlikte görmüş olacağız. Gelin şimdi kutusundan çıkartalım kulaklığı, sahip olduğu özelliklere detaylıca bakalım. Evet, klasik Rampage kutusu kırmızı ve siyah renklerle donatılmış. Ön tarafta kulaklığın kendisini görüyoruz. Burada Rainbow aydınlatmaya vurgu yapılmış ve PlayStation 4 ve PC platformlarında kulaklığı kullanabiliyoruz ve alt tarafta 7.1 olduğundan yumuşak kulak pedlerinden ve 50 mm'lik driverlardan söz edilmiş. Arka tarafta da bazı teknik özelliklerden bahsediyor. Kutusunu hemen açalım. Karton stand üzerine yerleştirilmiş kulaklık. Kutunun içerisinde tabii ki kullanım kılavuzu kitapçığı da bulunuyor. Şuradan kare kodu okutarak Rampage'in sitesine gidebilirsiniz ve ayrıca garanti belgesi kısmı da yine kullanım kılavuzu kitapçığı içerisinde bulunuyor. Kulaklıkta benim ilk dikkatimi çeken kafa bandı kısmı sert plastikten yapılmamış arkadaşlar. Böyle silikonla plastik arasında bir yumuşaklık var. Şöyle sağa sola çevirdiğimizde o yumuşaklığı size buradan aktarabildiğimi düşünüyorum. Yani normalde biliyorsunuz kulaklıklarda bu kısım sert plastikten oluşuyor veya burada kafa bandı oluyor, iki tane metal. Kulaklığın yan taraflardan şöyle kademeli olarak büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Onun dışında söylediğim gibi kulaklığın üst kısmı tamamen esnek bir yapıya sahip. Bu da kulaklığı ergonomik anlamda her kafaya uyacak şekilde ayarlayabilmemize imkan sağlıyor. Kafa bandının alt kısmındaki sünger yüzey çok yumuşak bir yapıda, onu söyleyebilirim ve kulak petleri de aynı şekilde yumuşak bir yapıya sahip ve iç kısımları da kumaş yapıda. Bu kulak petlerini çıkartamıyoruz maalesef ve deri kulak petleri arkadaşlar biliyorsunuz ses yalıtımı noktasında gayet başarılılar ama sıcak havalarda maalesef biraz terleme yaptırabiliyor. Tasarım anlamında kulaklık güzel bir tasarıma sahip. Çok fazla böyle kaba bir görüntüsü yok. Sade bir yapıda. Şu kısımlarda parlak yüzeyler kullanılmış. Bunun dışında driver bölgelerinde delikli yüzeyleri görüyorsunuz ve iç kısımda Rampage logosu var ve burada Rainbow aydınlatmalar mevcut. Birazdan bilgisayarla bağlantıyı sağladıktan sonra buradaki ışıklandırmalara da bakarız.
Ve mikrofonu da çok esnek bir yapıya sahip arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ağzınızdan böyle uzaklaştırabilirsiniz veya ağzınıza yaklaştırabilirsiniz. Kablosu da 2 metre 10 santim uzunluğunda, örgülü yapıda değil. Burada yumuşak bir plastik kullanılmış ama yumuşak olması böyle kopacakmış gibi hissiyat vermiyor. USB bağlantısıyla bilgisayarla bağlantıyı sağlıyoruz zaten 7.1 olduğu için. Kablonun orta kısmında bir tane kontrolcü olmasını isterdim. Buradan mesela mikrofonu kapatmak, ses kontrolünü yapabilmek veya ışıklandırmanı kapatmak. Bu arada ses kontrolünü sol sürücünün arka kısmındaki ses kontrol tekerleği üzerinden yapabiliyorsunuz. Evet, bilgisayarla bağlantıyı sağladık. Gördüğünüz gibi yan taraflarda yeşil, mavi, kırmızı renklerini sabit bir şekilde rainbow ışıklandırmaları görebiliyoruz. Çok fazla böyle ışıklandırma takıntınız yoksa, sizin için önemli değilse, yani maksat üzerinde bir ışıklandırma olsun. Kafamıza taktığımızda da aslında gözümüzün önünde değil, göremiyoruz da, çok fazla önemli değil aslında ışıklandırma kulaklıklarda. Ama yine de tabii ki tercih eden arkadaşlar da oluyor. Kulaklığın kafa çemberindeki o yumuşak yapıyı gerçekten çok beğendim. Normalde biliyorsunuz kulaklarda sert plastik kullanılıyor bu bölgelerde veya metal iki tane böyle çubuk geçiyor. Şöyle kulaklığı bir takayım. Ergonomik yapısını da sizlere bahsetmek istiyorum. Yan taraflardaki bölgelerde zaten kulaklığı kafanızın yapısına göre ayarlayabiliyorsunuz. Şu an tam anlamıyla benim kafama oturduğunu söyleyebilirim. Biraz daha daraltabilirim. Evet, şu an kulaklık tam anlamıyla kafama oturdu diyebilirim. Alt taraflarda tüm kulaklık modellerinin sıkıntısı küçük bir boşluk var arkadaşlar. Bu boşluktan ses ne kadar kaçacak tabii ki o önemli. Ama üst taraflarda ve yan taraflarda herhangi bir kaçak yok. Petler tamamen bu kısımları kapatmış. Kafada da güzel duruyor. Öyle çok fazla kaba bir görüntüsü yok. Çok fazla kaba bir görüntüsü olduğu zaman sevmiyorum açıkçası. Üst tarafta ve yan taraflardan küçük bir baskıyı hissedebiliyorsunuz ama bu ağır anlamında değil yani. Zaten petler de yumuşak olduğu için bunu size hissettirmiyor çok fazla. Kulaklığın sahip olduğu teknik özelliklere gelirsek kulaklıkta 50 mm'lik geniş çapta driverlar bulunuyor. 32 ohmluk empedans değerine sahip olan kulaklığın ses frekans aralığı 20 Hz ile 20 kHz arası. Ayrıca ses hassasiyeti ise 100 desibel ve kulaklık bizlere 7.1 olarak geliyor dostlarım ve bilgisayar dışında da PlayStation 4 platformunda da kulaklığı kullanabiliyoruz. Ayrıca kulaklığın bir de masaüstü uygulaması var. Bu masaüstü uygulaması üzerinden kulaklığın ve mikrofonun ses ayarlarına erişebiliyoruz. Mesela equalizer ayarı var. Bu equalizer ayarında oynamalar yapabiliyoruz veya hazır ses profilleri var. Onları seçerek kullanabiliyoruz. 7.1'i aktifleştirebilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Örnekleme hızı vesaire bu ayarlara bu uygulama üzerinden dokunuş yapabiliyoruz. Şimdi gelin bilgisayarla bağlantıyı sağlayalım ve kulakta bir Valorant maçı atalım. Daha sonrasında kapanış için tekrar burada buluşalım. 1-2 deneme, deneme 1-2 ve şu an almış olduğunuz sesi kulaklığın mikrofonu üzerinden alıyorsunuz. Oyuna girmeden önce bir de mikrofon testi yapalım istedim. Windows'un kendi ses kayıt programı üzerinden şu an ses kaydını yapıyorum ve bu ses kaydı üzerinde herhangi bir oynama yapmadan direkt video içerisine atacağım. Bakalım mikrofon performansı nasıl? Ben de sizler gibi video içerisinde göreceğim. Haydi o zaman maça başlayalım. Ben de seni aldım.
Ses seviyesi gayet yüksek. Onu söyleyeyim en başta. 50 mm'lik driverları var zaten. Çok düşük olması beklenmiyor. Şu an %80'lerde falan kullanıyorum ben. %100'lerde bayağı bir ses veriyor. Evet, çarptı ama solda var. C uzunda var. Anlatırken de odaklanamıyorum bu arada oyuna. Reis ama Reis hep bana geliyor. Şurada bir fight var. Onu aldık. Arkamda var. Side'da var. Benim bekliyorsun. Burada bir fight var. Ses kasma noktasında gayet başarılı bir kulaklık arkadaşlar. Yani sesin nereden geldiğini rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Sıkıntısız bir şekilde size 160 derece ses kasmayı yaptırabiliyor. Kulak petleri ve kafa bandı gayet yumuşak. Herhangi bir ağrı yok şu an bende. Tabii ki bu uzun süreli kullanımda tam kendini gösterir aslında. Site'da var. Gel. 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 <laughs> Bir tane site'da var. Benim burada olduğumu biliyor. Hadi ya. Shift'le geliyor. Onun için duymamışım. Shift basıyordu. Bazen oluyor. Ya shift ben de basıyorum ama her zaman değil. Basılması gereken yer var. Basılmaması gereken yer var. Veya fight anında o anda hızlı da hareket etmen gerekebiliyor. Arkaladı yine. Alıştım ben. Solda. Uzunda. Evet dostlar, maçımızı attık ve kabaca toparlayacak olursak bir değerlendirme yapmak gerekirse 699 TL'lik bir fiyat etiketine sahip 7.1 oyuncu kulaklığından bahsediyoruz. Ergonomik anlamda en fazla 2,5 saat civarında bu kulaklığı takılı bir şekilde hiç kesintisiz, yani kulağımdan çıkarmadan kullandım. İlk 2 saatte kesinlikle herhangi bir ağrı hissettirmiyor bana, en azından benim kafa yapıma göre. 2,5 saatin sonlarına doğru böyle çok fazla odanız falan sıcaksa eğer hafif böyle yan taraflarda terleme olabiliyor. Bu zaten deri petli kulaklarda gördüğümüz sorunların başında geliyor. Ses kasma konusunda ise başarılı bir kulaklık. Ben şu an Valorant'ta maç attım ama normalde PUBG'de de bu kulaklığı kullandım arkadaşlar. Zaten PUBG'de bir bina içerisinde alttan gelen sesleri, üstten gelen sesleri, kapı arkasından falan gelen sesleri ayırt edebiliyorsak o kulaklık zaten iyidir. Tabii ki bu tarz oyunlar için daha farklı, daha pahalı, daha profesyonel kulaklıklar da var. Ama bir maça girdiğimiz zaman 360 derece etrafınızdan sesin nereden geldiğini, ayak seslerinin nereden geldiğini Specter modelde rahatlıkla kestirebiliyor. Kulaklığın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum dostlarım. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, Bana video desteğinizi gösterin. Kulaklık hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.